Görünüşe göre Quentin boyayla başlamaya karar verdi. Pekala, bence iyi gidiyor. Aferin Quentin. Çok güzel bir renk. Ve bu gerçekten ilginçmiş. Aa, yüzüne boya geldi. Ama kafası karışmadı. Aksine harika bir fikir geldi aklına. Bakalım Mary ne yapıyor? Evet, eğer oje ile boyarsa en iyi ihtimal yaşlılıkta bitirir. Ama görünüşe göre Mary bunu anladı ve aklına daha iyi bir fikir geldi. Bakalım ne yapacak? İlginç bir şey oluyor. Evet, görünüşe göre evi yumuşacık pembe bir bezle kaplamaya karar verdi. Çok orijinal ve çok yumuşak. Sanki ben uçuyormuş gibiyim. Sanırım Quentin'in mavi beyaz damlacıklarla devam etmeye karar verdi. Ve biraz sanki ıskaladı ve Mary'yi ve Wednesday'i lekeledi. Hayır, bunu yapmamalıydı. Quentin, kendini kurtar. Korkunç bir el seni takip ediyor. Neyse ki çatıda saklanabildi. Kurtuluşunuzu kutlamak için iyi bir bahane. Multido bayrağını böyle koyduk. Görünüşe göre Quentin evin dış cephesinden pek memnun değil. Ama çoktan bir şey bulmuş. Beyaz boyayı aldı. Ne olacak acaba? Vay canına, bu bir futbol topu. Çok orijinal. Mary ne düşünmüş acaba? Bir şeyler planladı ve şimdi öğreneceğiz. Evet, onlarla çatıyı süsledi. Çok sıra dışı ve şık görünüyor. Dikkat et Mary. Evet, çatı çok güzel ama kaygan. Ah, tabii ki de kalp müthiş olmuş. Görünüşe göre Quentin de çatıyı süslemeye karar verdi. Ve bunu çıkarmalarla yapmaya karar verdi. Pekala, bakalım ikinci pencereye ne oldu? Basketbol topun bir şeyleri eksik sanki. Quentin'in bir çözümü var. Basketbol çemberi. Sporda bu harika görünüyor. Tamam Quentin. Bakalım sen nasıl atacaksın? Oo, sanırım iyi atış değildi ve sanki Wednesday sporu hiç sevmiyor. Eminim Wednesday daha dikkatli olması için Quentin'e bir işaret verdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Siyah. Tabii ki bunu bekliyorduk.
Baksanıza ne yapıyor? Pencereye parmaklıklar taktı. Tamam, bir şey getirdi. Evet, çok korkutucu görünüyor. Wednesday, senden bunu bekliyorduk aslında. Ve harika bir fikir. Gözler çok ürpetici. Ama yine de evleri hepsi çok güzel. Ve demek devam ediyoruz. Bakalım Wednesday ne yapıyor? Ve bu süslemeler gerçekten çok iyi. Bakalım nasıl olacak? Ama şey olmasaydı ne yapardı? Çok yardımcı oluyor. Tamamdır, mükemmel süslüyor. Mükemmel bir yardımcı bu arada. Ve şimdi üzerine gözler takıyor. Çok ürpetici. Tamam. Neden bunları kullanıyor? Kemikleri oraya mı yattı? Çok ilginç. Onları suluyor mu? Çok korkunç bir şey olacak sanki. Tanrım, eller yerden çıktı. Tamamdır. Peki bu ne böyle? Tabut şeklinde posta kutusu mu? Wednesday kesinlikle bir tarza sahip. Ürkütücü ama tarz yine de. Quentin'den bahsedersek çok güzel bir şey yapmaya planlıyor. Tabii ki yine sporla alakalı. Bu evi daha da sportif hale getirmek için böyle ilginç bir şey kullanacak. Baksanıza, bu gerçekten futbol sahası. Ve sanki Quentin'in daha ilginç bir fikri var. Bir şeyler eksik sanki. İşte bu kale. Tamamdır. Her şey hazır. Şimdi denemek zamanı. Hadi Quentin. Gol! Aferin! Müthiş! Tam isabet. Teşekkürler sana. Çok güzel şovdu. Ama Quentin bir şeylere takıldı. Bu küçük bir çöp kutusu. Ama şimdi komik bir şey oldu. Baksanıza, mükemmel posta kutusu. Peki Mary neler yaptı? Mary posta kutusuyla başlamaya karar verdi. Ama her şey o kadar kolay değil. Onu süsleyecek ve flamingo şeklinde yapacak. Ne kadar yaratıcı ve güzel. Ve tabii Huggy Wuggy yumuşak oyuncakları olmadan yapamaz.
Ve bitki yerine pembe bir kalp. Mükemmel bir ek dekorasyon şeklinde pembe bayrak olacak. Ve şimdi pembe kalpler. Ve çimlere bir battaniye koyabilir. Ve üzerinde gerçekten yumuşacık. Ah müthiş. Şimdi orada uzanıp bir şeyler yazabilir. Sadece bu her şeyi bozan bir şey Quentin'in topu olabilir. Oh hayır. Sanki komşular arasında bir kavga olacak. Ama Wednesday'in umurunda bile değil. Kendi atmosferi var. Ve tabii ki her şeyi getirebilir. Kokteyl bile. Tamamdır. Evin iç kısmını süsleme zamanı. Vay canına. Burada daha ilginç bir şeyler yapabiliriz. Bakalım Wednesday evine ne yapacak? Tabii ki yine mükemmel bir renkle başlıyor, siyahla. Korkunç görünüyor. Yani Wednesday için tam gereken. Şimdi biraz yarasalar, kemikler ve örümcükler şeklinde süslemeler. Bakın, elin bile kendi evi var. Ne kadar tatlı, yani ürkütücü. Tamamdır. Wednesday şimdi mobilyalarla uğraşmaya karar verdi. Tamam, eski bir fenerle süslenmiş lastiklerden yapılmış bir masa ve sandalye. Ve şimdi kafatası ve eski bir şamdanlı başka bir masa. Çok ilginç. Bunu neden kullanıyor? Ha, tamam. Ve örümcek ağ yapıyor. Ve tabii ki bu yeri falcılık topu olmadan hayal etmek çok zor. Tabii ki unutmayın, Wednesday her şeyi görebilir. Biz de merhaba diyoruz onun ailesine. Quentin'de ne var? O da boyayla başlamaya karar verdi. Eminiz ki onun evi mavi olacak. Tabii ki haklıydık. Ve şimdi çıkartmalar.
İlginç. Ne yapıyor acaba? Sanki bunlar Lego. Evet, sanki haklıyız. Aa, kocaman Lego adam. Müthiş. %100 haklıyız. Baksanıza nasıl ilginç ve kullanışlı. Böylece her şeyi buraya asabilir. Mükemmel oldu. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi diğer parçalarla ne yapacak? Ah, evet, onları buraya döküyor. Mükemmel resmen. Ayrıca Quentin biraz Minecraft eklemeye karar verdi. Ve şu baltaları duvara astı. Haklısın Quentin. Daha yumuşak olması çok daha rahat olur. Şimdi sevdiği Minecraft'ını oynayacak. Quentin, sanki biraz ışık yetmiyor. <laughs> Tabii ki bir fikri var. Mükemmel skateboard şeklinde bir lambaları var. Tamamdır. Şimdi açabiliriz ışıkları.
Wow!
Tamamdır. Peki Mary'de nasıl gidiyor? Onun evi tabii ki pembe olacak. Neden buna şaşırmadı? Harika. Mary %100 sevdi odasını. Ama biraz da yoruldu. Vay canına, baksanıza. Işıl ışıl. Çok güzel bir şık oda. Tamam Mary. Yumuşacık, her yer yumuşacık olmalı. Baksanıza şu aynaya, çok tatlı. Ve diğer tarafta Mary güzel oyuncaklarını koymaya karar verdi. Çok sevdik. Ama bir şeyler eksik. Tabii ki biliyoruz. Bu tatlı bir tek boynuzlu at. Aa, bu ne böyle? Küçücük bir şey. Ne yapacak orada? Son dokunuşlar, ışıklar. Aa, baksanıza, Mary yemek yapmaya planlıyormuş. İşte kurabiyeler. Küçük küçük porsiyonlar yaptı ve şimdi çay partisi yapacak Huggy Wuggy ile. Bu arada hepsini yediği için onlar üzülmez. Şimdi size çay vereceğim. İşte böyle. Afiyet olsun. Çok lezzetli. Evet, aynen. Tamamdır. Herkes evi süsledi. Demek devam ediyoruz.
Görünüşe göre Mary evcil hayvan almak istiyor. Aman tanrım. Baksanıza Mary kediye oyuncak yapıyor. Kedicik çok mutlu olacak. Aa, baksanıza şu tek boynuzlu ata. O da onun oyuncağı olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Böyle yumuşacık yatağı olacak. Ve görünüşe göre Mary güzel perdeler yapmaya karar verdi. Çok güzel. Kedicik çok mutlu olacak. Baksanıza ne kadar tatlı mırıldanıyor. Mary neden bu kadar korktu? Aha, anladık. Bu bir fare. Ama sade bir fare değil. Quentin'in evcil hayvanı. Bakalım Quentin ona nasıl bir ev yapmış. Peki spor malzemeleri? Tamamdır tabii ki. Ve fare için böyle spor şeyi. Ama emin misin fare onun kullanacağını? Ve tabii ki farenin en sevdiği şey böyle tekerlek. Ve yatak şeklinde bir araba veya tersi. <laughs> Baksanıza çok komik. Ama sanki fare çok mutlu. Özellikle şu yataktan. Oo, baksana. Şimdi böyle gidebilirsin. Evet, çok havalı, çok sevdim, biliyorum. Bakalım Wednesday neler yapıyor. Ona bir şeyler göstermek istiyor. Bu Wednesday bir portreyle başlıyor. Sonra banyo, beşik ve birkaç tane... Aha, aman tanrım ne olmuş? Ne istiyor? Tamamdır, şaka yapıyorum. Yeni evine gidebilirsin. Sanırım ojeleri çok sevdi. Mükemmel yumuşacık yatak. Görünüşe göre biraz oje zamanı. Mary akşam akşam dışarı çıkıp sevdiği Multido videolarını izlemeye karar verdi. Ve bildiğiniz gibi ortak izlemek çok iyi bir şeydir. Tüm bu arkadaşlar birlik olabilir. Kahramanlarımız Multido kanalında videoları izlerken siz de beğenmek tuşuna basmayı tabii ki unutmayın. Kanala abone olun ve yakında görüşürüz. Var peki ne istiyor? Küçük kız patates kızartması istiyor. Tamamdır. Şimdi yapacağım. Tarifi biliyorum. Sanırım biraz yağ koymamız gerekiyor. Daha fazla dolduracağım. Daha şişman ve daha lezzetli olacak. Bu şekilde kesinlikle her şey çok iyi kızarır.
Tüm paketi böyle dökeceğim çünkü bir sürü patates kızartması olmalı. Torunum ne yapıyorsun? Aa, hayır, şimdi yanacak. Ateşi çabucak söndürmemiz gerekiyor. Of, YouTube'daki tariflerde böyle bir şey yoktu ama. Neredeyse mutfağı yakıyordun. Büyük annenden ders almalısın. Şimdi birazcık yağ alıyoruz. Biraz yağ döktükten sonra ateşi biraz azaltıyoruz. Ve patatesleri kızartıyoruz. Mükemmel oldu. Ne kadar iyi oldu. Bunların hepsi torunum için. En lezzetli Heinz ketçapı ekleyeceğiz. Patates kızartması ve ketçap mükemmel bir kombinasyondur. Torunum için bunu biliyorum. Bu yemekte kaç kalori var? Aman tanrım. Şimdi size nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Fazla yağdan kurtuluyoruz. Sonra patatesleri bir parça kokulu pastırmaya sarıyoruz ve bunu böyle büküyoruz. Sardık ve üzerine bir damla kızılcık glutensiz böyle reçel ekliyoruz. Ve biberiye dalıyla süsleyeceğiz. Mutfak sanatının başyapıtı hazır. Ben daha ilginç bir şey buldum. Trolle muzlu marshmallow patateslere çok benziyor. Her şeyin üzerinde çilekli şurup eklerseniz ketçaplı patatese benzeyecek. Ama tatlılara bayılır kardeşim, o yüzden sevecektir.
Oh.
Sonunda her şey hazır. Bebek zaten çok aç. Büyük annenin yemeğine dikkat edin. Klasik patates kızartması ve ketçap. Gerçekten lezzetli görünüyor. Gerçek gurmeler için yemeği nasıl sevecek acaba? Şef alışılmadık bir tarif aldı. Ama bunu galiba sevmedi bebeğimiz. Ve ablasının bir hediyesi kaldı. Patates ve ketçap gibi görünüyor ama bu çilekli, şuruplu, tatlı bir marshmallow. Harika oldu. Kim kazanacak acaba? Evet, bu büyük annenin yemeği. Evet, oley büyük anne, aferin. Ay, bir şey sıkıştı. Şimdi küçük kız ne yemek istiyor? Vay canına, o sushi istiyor. Aa, bu ne böyle alışılmadık bir şey. Bunu nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Gösterin bakalım büyük anneye. Önce pirinci özel bir şekilde kaynatmanız gerekiyor. Tamamdır, gerisini kendiniz yapın. Yapacağım. Büyük anne pirinç pişirmeyi biliyor tabii. İğrenç yosunlu sushi mi? Hayır, yine tatlı bir şey yapmayı tercih ederim. Ya da tatlı ve ekşi. Bu tatlı ve ekşi dillerini alalım ve sos yerine krem şanti ekleyeceğim. Ve üzerine jelibon gözleri ve Haribo jelibonları. Harika, böyle bir şey lezzetli rengarenk sushi gördünüz mü?
Neyse. Şimdi nori yaprağını alıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Ay bu ne kuru bir şey, paramparça oldu. Bunu nasıl yaptın? Çünkü ben bir profesyonelim büyük anne. Sonra her şeye böyle kesiyorum ve üzerine koyuyorum. Böylece sushi yapıyorum. Dikkatlice sarıyorum. Ve büyük anneden daha iyi güzel bir yemek yapıyorum. Baksanıza klasik Philadelphia sushisi hazır. Büyük anne böyle sushi yapamıyor. Ay bu ne, kalıplarda kalmıyorlar. Ah biliyorum. Bunun içine salatalıkları koyacağım. Hem lezzetli hem sağlıklı, bu tarifi hatırladığım iyi oldu. Zaman doldu, tadına bak. İşte portakalı soydum. Bunun tadına bakacağım. Bakalım şef ne yapmış? Çok iyi görünüyor. Evet, tadı da mükemmel. Tamam, kocaman ve parlak sushi abladan gelmiş ve çok lezzetli. Çok iyi. Bence onları seçti. Of ya, hiç benimkini denemedim bile. Büyük anne uyuma. Torunun yine lezzetli bir şeyler istiyor. Tatlı çikolata kokteyli istiyor. Bu benim en sevdiğim tarifim. Birkaç buz küpüne ihtiyacım olacak. Şişeye böyle döküyorum. Ve Starbucks'tan ağzına kadar sütlü çikolata ekleyeceğim. Ve el mikseriyle süt köpüğü yapacağım. Ay neler oluyor? Üzgünüm büyük anne, bilerek yapmadım. Büyük annenin elindeki bu şey de ne? Hazır kahve mi? Ah, bunu gerçekten torununa mı verecek? Evet, sanırım büyük anne başarısız olacak. Şimdi ise devam edeceğim. Krem şantiyle süsleyeceğim ve sık sık kendime böyle tarifle yemek yaparım. Bu arada kendini de unutmayın. Şimdi ise üzerine kurabiye dökeceğim. Oraya tam gereken. Mükemmel, her şey hazır. Çikolatalı kokteyl hazır. Ay, kim böyle kahve yapar? Korkunç bir şey. Taze kahve çekirdeklerine ihtiyacımız var. Her şeyi 1 gram kadar ölçüyorum. Taneleri küçük kırıntılara öğütüyorum. Sonra Fransız basasında demliyorum. Kahve mükemmel olacak, inanın bana. Sadece biraz süslemek kaldı. Süt köpüğü yardımcı olacak.
Ve kar tanesi şeklinde süsler ve hazır. Mükemmel. Geçen sefer senin mücevherlerini sevmedi.
Oh my.
İçeceklerinin tadına bakmak zamanı ve eli kendisi güzel bardağa uzanıyor. Bu harika bir kokteyl. Ayrıca üzerinde lezzetli kurabiye de var. Mükemmel. Hazır kahve hakkında aynı bir şey söyleyemez. Büyük anne torununu hiç mutlu etmedin. Ah, şefin kahvesi hoş kokulu. Ama tadı hiç de güzel değil. Bebek bu güzel kokteyli seçiyor. Evet, ben kazandım yine. Sizin için bir sonraki görev davul sesi waffle. Ne o öyle? Ve bu tarifi biliyorum. Yumurtaları kıracağız. Şeker ekleyeceğiz. Daha fazla olabilir. Böylece waffle'lar daha tatlı olacak. Ve hepsini böyle çırpıyoruz. Of, biraz yoruldum. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi un ekleyebilirim. Aa, hapçi. Ay, büyük anne özür dilerim. Yine seni kirlettim. Daha fazla un, daha fazla waffle. Aa, belki o kadar da gerekmiyordu. Fazla olanları geri koyacağım. Ah, bu şekilde hiçbir şey başarmayacak. Ama eski, denenmiş ve gerçek büyük annenin tarifi kesinlikle çok iyi olacak. İşte şimdi hamuru waffle makinesine dökebilirim. Benimki de neredeyse hazır. Mükemmel pembe waffle'lar olacak. Peki bebeği nasıl besliyorsunuz? Sağlıklı şeyler gerekiyor. Tamam, şekeri attık ve bunu şimdi rendeleyeceğim. Üzerine yumurta ve hamur yapabiliriz. Bunu bir mikserle çabucak yapacağım. Ah, ne kadar çirkin görünüyor. Ve süper sağlıklı waffle'larımızı böyle kızartıyoruz. Katılımcıların yemekleri nasıl da farklı olmuş. Ah, nasıl da güzel kokuyor. Her şeyi kendim yemek istedim. Güzel bir şekilde süslemek gerekiyor. Krem şanti ve meyveler. Harika oldu. Bu ne böyle? Aa, tam ihtiyacım olan şey bal ve üzerine bir parça tereyağı. Ay, ne kadar güzel, ne kadar iyi.
Oh my.
Waffle'ları çıkarma zamanı. Yeşil, sağlıklı. Güzel bir servis eksik sadece. Böyle kestim ve süsledim.
Bellissimo. Yine de sevmedim. Al torunun tadına bak. Bu waffle'lar tam istediği gibi görünüyor. Ve ama içinde sıra dışı bir dolgu var. Hı, yumurta mı? Hayır, kabuk mu? Bunu yaparken dikkatli olmalısın. Bu ne böyle yeşil renkte? Aa, üzerinde çimen mi var? Yine de bir parça tadına bakacak. Çok küçük bir parça. Güzel kokuyor. Ama tadı iğrençmiş. Bu waffle'lardan ne bekliyor? Vay canına. Görünüşe göre bebek onları çok sevdi. Ah, işte bu kazanan geldi. Yaşasın, bunlar benim waffle'larım.